Sayın Adnan Bey, Cumhurbaşkanımıza neden bu kadar sahip çıkıyorsunuz?
E, Tayyip Hocam özel yeteneği olan bir insan. Yani cesareti iyi, sabrı dirayeti iyi, milliyetçiliği güzel, dindarlığı güzel, hamiyet İslamiyesi iyi, korkak değil, sebatlı ve inatçı. O yönleriyle bayağı faydalı. Çok çile çekti o zamanlar. Bütün çocukluğu, gençliği hep çileyle geçti. E, gerçek dava adamıdır. Siyaset adamı değildir o, dava adamıdır. E, siyaseti davası için kullanıyor. Siyaset adamı değil. Hiçbir çıkarı da yok. Çok zorlu ve çileli bir hayatı var. Yetenekli, azimli ve liberal görüşlü. O yönüne de güzel. Koyu Katolik, koyu Ortodoks Müslümanlara çok güzel koruyup kolluyor. Modern hayatı, modern insanların yaşantısına da kapıyı sonuna kadar açıyor. Ee, güzel gidiyor ama bunun dozunu daha da artırabilir. Yani koyu Katolik, koyu Ortodoks Müslümanlara daha çok sahip çıkarak e, ve modern hayatı savunan, e, dekolte hanımları, modern gençleri, sanatçıları, sanatı, kaliteyi, klaslığı ayyuka çıkarabilir. Destek konusunda hiç tedirgin olmasın. Biz destekleyeceğiz onu, destekleriz. Yani sonuna kadar gider, hiçbir şey olmaz. O vazifesini yapacak vazifesini yapıncaya kadar kimse onu durduramaz. Benim görüşüm Mehdiyet içinde ideal Cumhurbaşkanı, yani çok güzel olur Mehdiyet devrinin ideal Cumhurbaşkanı. Bayağı güzel milleti idare eder. Çünkü Mehdi siyasete karışmaz. O siyaset yönü çok iyi Tayyip Hoca'nın. Yani organize etmesi, teşkilatçılığı, her şey iyi. Ee, Türkiye'ye ben bakıyorum. Geçen gün anlattım ya, ilaçlar. Ya seksen liralık ilaç sekiz liraya satılıyor. <laughs> yüz liralık ilaç on liraya satılıyor. Hastaneler gürül gürül açık. Ekonomi fokur fokur kaynıyor, gayet rahat. Bir ferahlık, bir bereket memleketin üstünde sürekli duruyor. Hiçbir ekonomik kriz falan bir şey olmadı Türkiye'ye. Tayyip Hoca'yı da desteklemeye devam. Şahsını AK Parti değil. Ben AK Parti'ni alıp veremedim yok. AK Partili değilim ben. Şahsını İngilizlerin devletine karşı sürekli koruyacağım ve kollayacağım. İnşallah kılına zarar getirttirmeyiz. Bak söylüyorum, o vazifesini yapıncaya kadar kimse ona karışamaz.